Hey. Karabela Online. Ya. Kim miyim? Kurtlar sofrasındaki tilkiyim. Massaka abi gelmeyin. Beni burada germeyin. Gerilirsem beliririm. Şimdi ise deliririm. Almanya'dan geçerim. Selamımı veririm. Diablo ve sen ikiniz olun, ben ise tek. Gelin Fifa'ya kapışalım. Kim daha erkek? D M at yeter. Şu an halim beter. Özür dilerim kral. Bakışların yeter. Şakaydı abi. Giydirme bağa etek. Kızdıysan yorulma kendimi dövek. Bir anlık gaza geldim bak ben burada. Sinirlenirsem ama kalkarım ayağa. Krallar meydanına düştüm. Ama ben bir, ben bir soytarıyım ha ha. Krallar meydanına düştüm. Ama ben bir, ben bir soytarıyım ha ha. Yav. Ey yav. Ey ey ey. Bende yok geri, hep var ileri. Geldim yine gaza, buyurun beklerim. Azıcık yüreğin var. Abi ne oluyor abi? Abi ne oluyor?
Apollo oğlum git kalk.
Puşt oğlu göt verenler alayınıza boru, alayınıza lan amına koyayım.
Götün oğlu.
Burnundan akan kan ağzına girdi mi onu tadı.
Girdi abi, şimdi girdi.
Bak biz sana diss mis yapmadık, seni tanımıyorum ben. Ama bir derdin varsa.
Yok abi derdim, Allah'a emanet.
Lan götün oğlu.